Merhaba çocuklar tekrardan. Az önce Fen Bilimleri MEB kitabımızın 240 ve 241. sayfasındaki etkinlikleri yaptık. Şimdi ise 242. sayfadan devam ediyoruz. 242, 243, 244, 245. sayfalarda çocuklar. Burada artık kitabımız bitiyor. 7. ünite değerlendirme testi yer almakta. Biz bu ünitemizi güzel bir şekilde işledik sizlerle çocuklar. Zoom derslerinde Fen Bilimleri Çalışkan Arı kitaplarından bu konuyu işlemeye devam edeceğiz ve konumuzu iyice pekiştirmiş olacağız. Şimdi bu video ile beraber 7. ünite değerlendirme testini çözerek Fen Bilimleri MEB kitabımızı bitirmiş oluyoruz. Çok mutlu olduğunuzu biliyorum. Bir kitabı bitirmek sizi ne kadar çok mutlu ediyor. Onun farkındayım çocuklar. Ben de sizinle aynı mutluluktayım şu anda. Hadi başlayalım. 242. sayfada 243, 244 ve 245. sayfalarda 19 tane soru var çocuklar. Sizlerden isteğim videoyu durdurarak bu bütün testte 19 sorunun hepsini çözmeniz. 19 sorunun hepsini çözdükten sonra videoyu devam ettirin ve benimle birlikte yaptıklarınızı kontrol edin lütfen. Hadi başlayın hemen. Sizler videoyu durdurdunuz. 245. sayfaya kadar 19 soruyu çözdünüz. Şimdi kontrol zamanı. Her zamanki gibi kırmızı kalemleri elimize alalım. Dikkatle dinleyin lütfen çocuklar. Soruları çözerken açıklamalar yapacağım. Bu açıklamalar sizler için faydalı olacak. Yukarıdaki elektrikli araçların elektrik kaynakları, yani elektriğin nereden geldi? Bu elektrikli araçlara elektrik nereden sağlanıyor? Bunları sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir buluyoruz. Hadi bulalım. Fırın çocuklar. Fırını nasıl çalıştırıyoruz? Fırının fişini evimizdeki prize takarak çalıştırıyoruz değil mi? Bu prizdeki elektrik nedir? Şehir elektriğidir. Fırın şehir elektriği ile çalışır. Evlerimizdeki prizler, prizlere soktuğumuz bütün fişler, kaynak nedir bu prizlerde? Şehir elektriğidir. El fenerlerini çocuklar pille çalıştırıyoruz. İçerisine pil koyuyoruz. O pil bitene kadar o fener o pille çalışıyor. Pili bittiğinde ne yapıyoruz? Atık pilimizi atık pil kutusuna atıyoruz ve yeni piller takıyoruz. Arabanın elektrik kaynağı aküdür çocuklar.
Akünün kendi kendine şarj edebilen bir elektrik kaynağı olduğunu öğrenmiştik. Cevabımız B şıkkı. 2. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi gelmelidir? Kullanım süresi bitmiş yaprak mı, tahta mı, pil mi doğaya atılmamalı? Tabii ki de pil çocuklar. Yaprağın doğaya atılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Yaprak çok kolay bir şekilde toprağa karışabilir. Hatta ölü yapraklar o topraktaki böcekler için, yaşayan diğer canlılar için faydalıdır bile. Evet, tahtaları da çocuklar doğaya atmamalıyız. Ama burada doğaya en zararlı olan pildir tabii ki de. Tahta da yine uzun zaman alsa da belki toprağa karışabilir ama pil hiçbir şekilde toprağa karışmıyor. Doğada kendi kendini yok etmiyor çocuklar. 3. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Biten pilleri atık pil kutusuna atmalıyız. Bu doğru. B. Gündüz vakti lambaları yakmalıyız. Hayır, bu yanlış. Gündüz vakti zaten dışarıda güneşten faydalanıyoruz. Güneşin ışığından faydalanıyoruz. Gündüz vakti lambaları yakmamıza gerek yok. C. Arızalı elektrik araçları kendimiz tamir etmeliyiz. Yanlış çocuklar. Az önce bahsetmiştik. Uzman kişilere tamir ettirmeliyiz. Kendimiz tamir etmeye kalkarsak bize elektrik çarpabilir. Doğru olan A şıkkı. Bakın doğruya artı, yanlışları eksi koydum. Bana doğru olanı soruyor. Hangisine artı koydum? A şıkkına. Demek ki A şıkkı doğru. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi ısınma amacıyla kullanılan elektrikli araçlardır? Elektrikli araçlardandır. A şıkkında laptop görüyor çocuklar. Laptop iletişim için kullanıyoruz daha çok. Süpürgeyi temizlik amacıyla. Burada UFO diyoruz ya, bunlara daha çok genel anlamıyla UFO diye anıyoruz. Buradaki UFO'yu da ısınma amacıyla kullanıyoruz. Geldik 243. sayfadaki 5. soruya. Aşağıdakilerden hangisini yaparken her zaman elektrik enerjisine ihtiyaç duyarız? Kitap okurken ya da yürüyüş yaparken elektrik enerjisine ihtiyaç duymuyoruz. Kitap okurken ve yürüyüş yaparken kendi vücudumuzda besinlerden aldığımız enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Doğal enerjimize. Bilgisayar kullanırken elektrik enerjisine ihtiyaç duyuyoruz. Cevap A.
Altıncı sorudayız. Yukarıda verilen eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur? Bakın kaçıncısı doğrudur demiyor. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bazen bu tarz soruları yanlış okuyorsunuz ve sanki kaçıncısı doğrudur gibi algılıyorsunuz. O yüzden yanlış işaretliyorsunuz. Kaç tanesi diyor. Doğru olanları sayarak gidiyoruz çocuklar. Elektrik kaynağı değildir diyor. Çekiç ve çivi görüyorum. Evet, bu elektrik kaynağı değildir. Bu doğru. Burada pilleri görüyorum. Elektrik kaynağıdır diyor. Bu da doğru. Evet, piller elektrik kaynağıdır. Ve son olarak burada bir akü görüyorum. Aküye elektrik kaynağıdır demiş. Evet, bu da doğru. Akü uçaklarda, arabalarda, gemilerde falan kullanılan elektrik kaynağıdır. Bu da doğru. Üçü de doğru. Cevap C şıkkı. 7. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Burada elektrikli araçları, burada da elektrik kaynaklarını vermişler. Bakalım. Elektrikli araç, çamaşır makinesi evet bir elektrikli araç. Bulaşık makinesi de elektrikli araç. Klima da elektrikli araç. Buralar hepsi üçü de doğru. Şimdi kaynaklarına bakalım. Çamaşır makinesinin elektrik kaynağı pil mi? Hayır. Bu yanlış. Çamaşır makinesinin elektrik kaynağı nedir? Şehir elektriği. Çünkü evimdeki prize takarak çalıştırıyorum çamaşır makinesini, değil mi? Evimdeki priz şehir elektriğinden alıyor kaynağını. Bulaşık makinesine şehir elektriği demiş. Bu doğrudur çocuklar. Klimaya batarya demiş. Bu da yanlış. Klima da şehir elektriğidir çocuklar. Onun da fişini prize takarak çalıştırıyorum. O da şehir elektriğidir. Bana doğru olanı soruyor. Doğru olan B şıkkı. A ve C şıkları yanlış. Geldim 8. soruma. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Fişleri prizden çıkarırken kablodan çekip çıkarmalıyız. Bu doğru değil çocuklar. Her zaman söylüyorum. Bir elimizle prizi tutup diğer elimizle de kablodan değil fişten, o fişin kafasından tutup çekmeliyiz. Güvenli bir şekilde çıkarmak için. B. Kabloların üstüne eşya yerleştirmeliyiz. Bu da yanlış çocuklar. Kabloları serbest bırakmalıyız. Üstüne eşya koymamalıyız. C. Kırılmış prizler ve yıpranmış kabloları uzman kişilere tamir ettirmeliyiz. Evet, bu doğru. Bize doğru olanı sorduğu için cevabımız C şıkkı. Geldik 9. soruya.
Elektrik çarpmış birine yardım için hangisi yapılmamalıdır? A. Elektriği kesmek için şarteller kapatılmalıdır. Bu doğru çocuklar. O kişiye elektrik çarptığında şarteli kapatırsak o evdeki, o alandaki bütün elektriği kesmiş oluruz ve o kişiyi elektrik akımından kurtarmış oluruz. B. Plastik eldiven takarak kuru bir tahta parçası ile elektrikli araç uzaklaştırmalıdır. Bu da doğru çocuklar. Kuru bir tahta parçasıyla o tahta elektriği bize iletmeyeceği için tahta parçasıyla uzaklaştırabiliriz. C şıkkı, elektrikli aletin üzerine su dökülmelidir. Bu yanlış çocuklar. Su elektriği ileten bir maddedir. Elektrikli aletin üzerine su döktüğümüzde o kişiyi kurtarmak yerine daha kötü bir duruma sebep olabiliriz. Yapılmamalıdır dediği için cevabımız C şıkkı. Geldik 10. soruya. Aşağıdaki görsellerden hangisi elektrikli ev araç gereçlerindendir? Tabii ki de ekmek kızartma makinesi. Bu çok kolay bir soruydu. 11. Aşağıdakilerden hangisi elektrik kaynağı değildir? Akü arabalarda kullanılır. Pil, el feneri, oyuncak araba gibi araçlarda kullanılır. Gözlük elektrik kaynağı değildir. Elektrikle hiçbir alakası dahi yoktur. 12. Aşağıdakilerden hangisi birkaç pilin bir araya gelmesiyle oluşan elektrik kaynağıdır çocuklar? Birkaç pilin bir araya gelmesiyle oluşan elektrik kaynağını biz akü diyoruz. Akü pillerden daha büyük, daha yoğun bir elektrik kaynağı sağlar bize. 13. Yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yıldız, çamaşır makinesi ve buzdolabı pille çalışır. Yanlış. Çamaşır makinesi ve buzdolabı ne ile çalışır? Şehir elektriği ile çalışır. Evet. Üçgen. El feneri şehir elektriği ile çalışır. Hayır, yanlış. El feneri ne ile çalışır? Pillerle çalışır. Şehir elektriği ile çalışmaz. Dairemize geldik. Telsizler ve şarjlı lambalar batarya ile çalışır. Telsiz ve şarjlı lambalar batarya ile çalışır çocuklar. Onları mesela telsizimdeki enerjim bittiğinde onu ben fişe takarım, yani şarja takarım. Onun bataryasına elektrik dolar. Bu yüzden de daha sonra yine kullanabilirim. Bunlar batarya ile çalışan elektronik aletlerdir. Cevabım A şıkkı.
Geldim 14. soruma. Atık piller ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruyor bize. A. Biten piller atık pil kutusuna atılmalıdır. Doğru. B. Atık pil sayısını azaltmak için şarjlı pil kullanılmalıdır. Bu da doğru çocuklar. Şarjlı pil kullanarak o pili birkaç defa kullanabilirim. Tekrar tekrar kullanabilirim. C. Atık piller çöpe atılmalıdır. Yanlış. Atık piller atık pil kutusuna atılmalıdır. Geldik 245. sayfaya. 15. soru. Elektrik çarpmış birine nasıl yardım edebiliriz? A. Şartelleri kapatıp 112 acil yardımı aramalıyız. Bu doğru. B. Elektrik çarpan kişiyi hemen elinden tutup çekmeliyiz. Hayır çocuklar, bu yanlış. Ben o kişiyi elinden tuttuğumda ben de onunla beraber o elektrik akımına kapılırım. Bana da elektrik çarpmaya başlar. Ona hiçbir şekilde temas etmemeliyiz. C. Elektrik çarpan kişinin üzerine su dökmeliyiz. Yanlış. Su elektriği iletir ve o kişiye daha fazla bile elektrik çarpmasına sebep olabiliriz kurtarmak yerine. Cevabımız A şıkkı. Şartelleri kapattığımda elektrik akımını kesmiş olurum. 112'yi çağırdığımda da o kişiye yaralanmıştır tabii ki de. 112'den gelen görevliler de o kişinin ilk yardımını yapabilirler. 16. Aşağıdaki elektrikli araçlardan hangisi pil ile çalışmaktadır? Televizyon kumandası pil ile çalışır. Dizüstü bilgisayar bataryası vardır çocuklar. Bu batarya ile çalışır. Ütü şehir elektriği ile çalışır. Cevabımız A şıkkı. Geldik 17. soruya. Boşluk bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi gelmelidir? 17. Elektrik enerjisinin iletilmesinde ne kullanılır çocuklar? Kablo kullanılır. O elektrik enerjisini kablo sayesinde elektronik alete iletebiliriz. 18. soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Islak zeminlerde elektrikli araç kullanılmalıdır. Bu yanlış. Islak zeminde elektrikli araç kullanırsam hem o kullandığım elektrikli aracı bozabilirim hem de elektrik çarpmasına sebep olabilirim. Elektrikli araçlar çalışırken hareket ettirilir. Elektrikli araçlar çalışırken hareket ettirilir. Yani bu Eğer bir çamaşır makinesi ise, bir buzdolabı ise, bir televizyonsa bunu hareket ettirmemeliyiz çocuklar. Ama elektrikli süpürge, işte saç kurutma makinesi gibi aletleri de hareket ettiriyoruz. Ama genel anlamda hareket ettirmemeliyiz. Kırık prizler tamir ettirilmelidir. Bu doğrudur çocuklar. Kırık prizleri tamir ettirmeliyiz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Üçgende kafanızın karıştığına eminim. Elektrikli araçlar çalışırken hareket ettirilir yazıyor ya. Ama öğretmenim işte saç kurutma makinesini elektrikli süpürgeye hareket ettiriyoruz diye düşünüyorsunuz. Ama genel anlamda çalışan bir elektrikli aleti çoğunu hareket ettirmiyoruz çocuklar. Hareket ettirmemeliyiz. Ve son sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Bozulan elektrikli araçların tamirini uzman kişiler yapmalıdır. Doğru. Elektrikli aletleri kullanmadığımız zaman fişini çekmeliyiz. Doğru. Elektrikli aletleri suyla temas ettirmemeliyiz. Doğru. Üçü de doğru. Cevabımız C şıkkı. Evet çocuklar, bu videomuz da bu kadardı. Böylece Fen Bilimleri MEB kitabımızı bitirmiş olduk. Fen Bilimleri Çalışkan Arı kitaplarımızın da bitmesine çok az kaldı. Konularımız bittikten sonra tekrarlarımızı yapacağız. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın çocuklar.